Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yine karşınızdayım. Görevleri tamamladım ve bu sefer arkadaşlar gerçekten ama gerçekten Max'i almak için her şeyi yapacağım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar taktik tamamen bana ait. Şöyle basayım Ember falan. Şans falan verir arkadaşlar. Şunu da turuncu hangisi ya? Neyse arkadaşlar şunu yapacağım. Belki efsanevi çıkar. Çıkmayacağını düşünüyorum. Hadi. Ya Supercell bu kadar da adilsizlik olmaz ya. Abi niye vermiyorsun Supercell ya? Ahmet'e de arkadaşlar bayağı eksi yedirdik ha. Şuna bak. 510'dan 496 da geri düzelteceğim, merak etmeyin. Neyse arkadaşlar videomuz genellikle böyleydi yani. Hiçbir şey vermedi. İnşallah Ahmet'e Max çıkar arkadaşlar. Ben Ahmet'e Max çıkmasını istiyorum. Neyse arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.